Herkese günaydın. Evet, gün aydınlanıyor. Ama herkes uyuyor. Gene bakın, şurada birkaç tane ev var. Işıkları yanıyor. Yani, evet. Bir de gökyüzüne bakalım. Şimdi Azam Usta ne yapacak? Her sabah olduğu gibi kitabını yazmak için, çalışmak için burada. Atölye kafası, motorumuz ve de Azam Usta'nın sabah kahvesini içtiği koltuğu. Bu arada maske takmak sizin elinizde. Ama atölyemize gelmek istiyorsanız maske kuralına uymalısınız. Burada bir dresuarımız var. 3 metre boyunda Taner Bey'in dresuarı. Bugün onun gümüş varakları yapılıyor. Şu 200 seneye yakın olan parçanın restorasyonu bitti. Sadece üst yeni pirinç olan kısmının eskitmesi var. Duvarda çerçevelerimiz var. Bunların restorasyonu devam ediyor. Masanın üzerinde altınları görüyorsunuz. Bu da bir mega yatın, büyük bir yatın projesi. Altın kaplamalarının bazıları, örnekleri. Çok fazla detay veremiyorum çünkü bunlar firma tarafından <clears throat> paylaşılmasını istemedik görüntüler. Görüyorsunuz mumlarımız yanıyor. Kahvemi içtikten sonra koltuklara oturacağım ve de kitabımı yazmaya başlayacağım. Burada da bir aramız var ve kahve makinemiz. Bugünkü konu kitaptaki cinayet.